Bir pasta önce bir bölü altıya bölünüyor arkadaşlar. Sonra bu bir bölü altılık parça da beş tane arkadaşa bir, iki, üç, dört, beş kişiye bölünüyor. Demek ki bir kişinin payına düşen bir pastanın otuzda biri, C şıkkı. Birinci kodlamada arkadaşlar nasıl bir şey yapılmış birinci seviye kodlamada? Yüzler basamağı önce yazılmış X D şeklinde, sonra onlar basamağı yazılmış Y E şeklinde ve birler basamağı yazılmış Z F şeklinde. Bu şimdi birinci seviye kodlama. Hemen bunu bir bakalım. Birinci sayı üç A iki, ikinci sayı arkadaşlar A A B. Ne olacak bakın? üç A, sonra A A, sonra da iki B. Böylece yerleştirdik. Bu neye eşitmiş? Hemen alt alta yazayım hatta. üç, dört, dört, yine dört, iki, iki. Demek ki buradan A dörtmüş, B de ikiymiş. Sayının artık ne olduğunu anladık arkadaşlar. üç yüz kırk iki ve iki yüz yirmi e, neydi pardon dört yüz kırk iki. Şimdi buna göre arkadaşlar bu sayının üç A ikinin ve A A B'nin böyle olduğunu anladıktan sonra ikinci durumdaki seviyede ne yapılıyormuş? İkinci sayıyı önce yazıyoruz ama ters çevirerek. Yani bakın D E F sayısı ya F E D diye yazıyoruz. iki yüz kırk dört oluyor. İkinci sayı artık birinci sayı oluyor ama birinci sayıyı da ters çevireceğiz. Yani iki yüz kırk üç. Böylece buradan bu da hangi sayıymış? M N N M N K diyelim. Böylece arkadaşlar N dört K üç oldu. Çarpımları on iki oldu. C şıkkı. Şimdi arkadaşlar turuncu, sarı, yeşil diye bunu yerleştireceğiz, tamam mı? Sütunları. Yalnız bir sütunda kaç sayı var? altı tane sayı var. Buna dikkat edelim. altı sayımız var. üç tane sütunumuz var her seferinde birbirini tekrar eden ve yüz yirmi üç tane sayı yerleştireceğiz. O zaman bir sütunda kaç sayı yerleştiriyoruz? altı. yirmi çarpı altı yüz yirmi. Burası üç oldu. Yani üç kaldı. En son görüntüyü yapıyorum. Nokta nokta nokta. Buraya arkadaşlar geldik. yirminci sütundayız. yirminci sütunun son sayısını yazdık. Yetmedi. üç sayı kaldı. Artık yirmi birinci sütuna taştık. Tamam mı? Ve burada yirmi birinci sütun üçüncü satırda duracağız. Buna göre rengi ayarlayalım hemen. yirmi tane sütunda yirmiyi üçe böleceğim. Neden? üçte bir başa dönüyor. Böylece altı çarpı üç on sekiz kaldı iki. Demek ki arkadaşlar burada üçe bölümünden kalan iki ya. Birinci sütun turuncu. İkinci sütun sarı. Ne olacak? yirminci sütun sarı olacak arkadaşlar. Ne demiştim ama? üç tane sayımız arttığı için yirmi birinci sütuna geçiyoruz. O yüzden en son sütuna yazacağımız renkler yeşil olacak. Bunu bir ayarlamış olalım. Şimdi gelelim neye artık dikkat edeceğiz? yüz yirmi üç olduğu için beşte bir sayılar tekrar ediyor. Malum. Neden? Çünkü bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş şeklinde. Bunun da kalanı kaç? üç. üç numaralı sayımız ne? üç. Demek ki arkadaşlar üç ve yeşil A şıkkı olacak. Bu şekilde iki kere periyoda baktık. bir, beşte bir sayılar tekrar ettiği için periyoda baktık. iki, altıda bir arkadaşlar sütunlar tekrar ediyor, ona baktık. Ha bir dakika, bir tane daha periyoda baktık. üç periyotta bir renkler başa dönüyor. Gayet güzel, uğraştırıcı ama sonucunda anladığınız bir soru olduğunu düşünüyorum. Sayı vermediği için, yani miktar vermediği için, sayı demeyeyim de miktar vermediği için arkadaşlar kendimiz sayı vermekte özgürüz. Tabii ki oranlara bakarak. Şimdi yüz elli, doksan daha iki yüz kırk, burası ne oldu? yüz yirmi derece değil mi? yüz elli derece, yüz yirmi derece, doksan derece. Bunları ben bir sadeleştireyim. otuza böl, birisine A'ya beş K diyelim. yüz yirmiyi arkadaşlar otuza bölersek C'ye dört K diyelim, B'ye de üç K diyelim, tamam mı? Bu kadar tane elimizde top var. Bu topların toplam ağırlığı beş K olan yüz seksen derece, üç K olan B doksan derece ve dört K olan da bu doksan derece olduğu için şunu diyebilirim bak, uyduruk şu an sayı düşünelim. yüz seksen gram, doksan gram, doksan gram. Mantıklı bir uydurma yaptık. Şimdi beş tane top yüz seksen gramsa bir tanesi kaç gramdır o zaman? otuz altı gram A'nın. üç tane top doksan gramsa bir tanesi kaç gramdır? otuz gramdır. Bu da B. dört tanesi doksan gramsa bir tanesi kaç gramdır? yirmi iki buçuk gramdır. Böylece en ağır A oldu, sonra B, sonra C arkadaşlar. Böylece zaten X, Y, Z demiş onlara da. Bu X'miş, bu Y'ymiş, bu Z'ymiş. X büyük, Y büyük, Z. B şıkkı. F üç X G iki X eksi bire verilmiş, eşit verilmiş. üç X çarpı üç X eksi üç bölü dokuz. Hemen bunu düzenleyelim. Bu da ne olur? üçler sadeleşirse x çarpı x eksi bir. Kesirle uğraşmayalım ki kalsın böylece. Sonra gelelim gx eksi bire. Gx eksi biri de kenarda yazayım. X eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç. Bakın hepsine x eksi bir yazınca birer azaldılar. Bölü iki. Bunların ikisi şimdi birbirine eşit. X çarpı x eksi bir eşittir x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç bölü iki. Size tavsiyem şu, özellikle A Y T konusunda eşitsizlikler falan olunca sadeleştirme yapmayın, hatalı gelir. Ama şu an sadeleştirme yapabilirsiniz şunu diyerek.
X bir olur derseniz her iki tarafta sıfırlanır. Bu bir köktür. Bunu kenarda kocaman yazın ki sadeleştirdiğiniz zaman unutmayın. Böylece x eşittir x eksi iki çarpı x eksi üç bölü iki. Buradan da iki x eşittir x kare eksi beş x artı altı. Önemli bir nokta arkadaşlar. Farklı x değerlerinin toplamı dediği için kökler toplamından yararlanmayın. Neden? Bakın çarpanlarını ayırınca x kare eksi yedi x artı altıyı nasıl ayrılıyor? X eksi bir çarpı x eksi altı diye ayrılıyor. Buradan bir kök bakın x iki diyelim bir geldi. X üç buradan altı geldi. Buna da x bir diyelim. Kökler toplamı deseydi cevap sekiz ama farklı kökler diye sorduğu için cevabımız yedi. Yani burada böyle bir gıcık durum var. Boşu boşuna sorunuz yanlış olmasın. A B C kümeleri x, iki x, x eleman R, B kümesi x altı eksi x, x eleman R, C eleman da x, x artı on iki şeklinde verilmiş. A B eleman A kesişim B ne demek? Burada arkadaşlar sınavda da bir kere böyle sorulmuştu. Bazen matematiksel sorular geliyor. İlk kısımları aynı. Apsisler aynı. Ordinat diyelim buna da. Bu ordinatlar da aynı olmalı ki aynı cevap çıksın. Buradaki kesişim küme gibi düşünmeyeceksiniz. Aynı elemanlar olacak diyor. Böylece birbirine eşitleyeceksin. üç x eşittir altıdan x iki gelecek. Gerçekten bak iki dört öbürüne yaz yine iki dört oldu, gördünüz mü? Buna göre A'yı artık ne bulmuş olduk? iki, B ile dört. Sonra demiş ki C'de de B ve C'nin kesişimi. Hemen burada yine bunların iki elemanı bakın aynı. X x altı eksi x eşittir x artı on iki olmalı. Buradan da e, iki x eşittir eksi altı olduğu için x arkadaşlar eksi üç oldu. Bundan dolayı C'de de x'e eksi üç verirsek D ne oluyor? dokuz. Artık yerine yazacağım. C'yi eksi üç bulduk. D'yi dokuz bulduk. B'yi dört, eksi eksi ikiden artı iki oldu. altı bölü altıdan cevap bir, C şıkkı. Azra seksen dokuz numarasına bastığında Berk bilmediği için numaraları ablasıyla aynı numaralara basıyor. Yani o zaman o da kaça basmış oluyor? yirmi üçe. Az, şu, pardon, şuraya yirmi üç yazayım, buraya da seksen dokuz. Sonra e, Berk on bir sonucunu elde ediyor. Çıkartınca on bir sonucunu elde ettiğine göre Berk neye basmış? on ikiye ayrıca. Yani buraya basmış. Demek ki gerçekte Azra nereye basmış? yetmiş sekize. seksen dokuz eksi yetmiş sekizden olması gereken cevap da on bir, B şıkkı. Kullanabileceğimiz en kısa adımları kullanarak ve en küçük sayıları kullanarak ulaşmaya çalışacağız. Çapraz, sağ, sol, üst önemli değil. Yeter ki geçtiğin yerden bir daha geçme. Haliyle bak burada bir basamaklı sayılar gözüme çarptı hemen. altı, yedi, iki gördünüz mü? Sonra arkadaşlar on oldu. Sonra beş oldu ve çıktık.
En küçük sayıları kullandım. Diyebilirsiniz hocam biri kullanmadınız. E biri kullanmak için yanındaki bu sefer yirmi, on dokuz, on üçlerle muhatap olacağız. Olmaz. dörtten başlasanız on yedi, on ikilerle uğraşacağız. Olmaz. En güzel burası oldu. Toplamları da otuz geldi. A şıkkı. Kesirlerle uğraşmamak için şunu diyeceğim. Burada arkadaşlar A'nın toplam miktarı dört A olsun, tamam mı? Kuruyan şöyle A diyeyim. Kalan da buraya kalan da üç A diyelim. Sonra B'nin toplam miktarı iki B olsun. Kuruyan B, kalan B. üç e, C'ye de beş C diyelim miktarına. beş C kadar ürün olsun. Bunun arkadaşlar yüzde yirmisi gitmiş, yani C kadarı gider. Kalan dört C olur. Soruda demiş ki bize kalanlar, pardon kalanlar değil gidenler değil mi? Kurutma sürecinde bu üzümlerin toplam ağırlığı dört yüz seksen. Evet, kuruyan toplam miktar A artı B artı C dört yüz seksenmiş. Onu bulalım şimdi. Burada arkadaşlar kalan miktarlar, yani burası bakın yüz yirmi x. Buraya yüz altmış x diyeceğim. B'ye de seksen x diyeceğim. Şimdi dikkat. Kalan miktar arkadaşlar A'da üç A'ya. Demek ki üç A yüz yirmi x ise A kaç x oldu? kırk x. Sonra B ne kadar kalmıştı? B kadar. B neresi bu? B seksen x kaldı. Giden ne kadar? B kadar. O zaman yine seksen x oldu. Ve yine arkadaşlar C yüz altmış x yani dört C kadar kaldı. dört C yüz altmış x ise bir tane C arkadaşlar kaçtır? kırk x. Haliyle yüz altmış x dört yüz seksen, x buradan üç. Şimdi artık neyi bulacağız? Kalanların toplamını. Kalanların toplamı da yüz yirmi x, yüz altmış x, seksen x. Toplarsak ne yapıyor? iki yüz, yüz altmış daha üç yüz altmış x. X'i zaten üç buldum. bin seksen. Sınavda böyle güzel biliyorsunuz grafik soruları soruyorlar arkadaşlar. Aklınızda bulunsun.